Milletvekilleri değil. Güçlenecek olan Avrupa değil. Güçlenecek olan biz halkız. Şundan emin olun, benim bakış açım, ben Orhan Başkan'la yine beraber olacağım. Siz bütün romanlar, nerede bir tane roman var, çadırı var, kulübesi var, gideceğim evine çayını içeceğim. Göreceğim. Yaşantınızı göreceğim. Kameraya alacağım, yetkili kişilere ve bildireceğim.
Bizim oraya bekliyor seni, hadi gel bakayım.
Ha, gelin bakın ama benim sizden bir isteğim de şu.
En az gel hadi.
Bir, çevrenin güvenini kazanmak. İki, çocuklarınızı okutmak. Çocuklarınızı okutamıyorsanız söyleyin. Biz yardımcı olacağız. Nereye kadar gerekirse. Ben istiyorum romanlar ezilmesin, güçlensin. 5 saatlik başbakanlık yapan eski tarihlerde kimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Metin Feyzioğlu var bir tane Türkiye'den kaçan avukat baro. Onun bir dedesi var. Bu Turan Feyzioğlu. 5 saatlik başbakanlık yaptı. Gelen koalisyon gitti, giden koalisyon gitti. Paramızın değeri nasıl düştü? Sıfırlandı. Böyle Türkiye'yi yönetenler utanmıyorlar. Hala daha çomak sokmaya çalışıyorlar. Amaçları onlara bilmem neylik yapmak. Ha ben AK Parti'nin yalakası olurum. Nasıl olurum? Gözüm görüyor. Şurada bir hastane var. Yetmedi büyük bir hastane. Yanına bir tane daha çekiyor. Havaalanı çıkıyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü gördük. Osman Gazi Köprüsü'nü gördük. Ben onun yalakası değil, kölesi olurum. Ben yatarım yere, üstüme bassın geçsin. Ben insanları çok severim. Güzelliğinden değil, takva sahibi olduğundan dolayı. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yine peşinizdeyiz, yine peşinizdeyiz.
Allah'ın izniyle %70'le geliyor. Rahat olun.
İnşallah sandıklara kadar.
%70 yetmez Allah'ın izniyle. Bu en az